Merhaba, hoş geldiniz hepiniz.
Oldu. Mülakata katılan sekiz, olumlu sonuçlanan beş, e, olumsuzlarda mülakata katılmayan iki kişi var. Teknik bilgi yetersizliğinden üç kişi elendi. Şu an Hilvan'dan bir kişiyi e, seçiyor.
Beş kişiden bir kişi.
Bir kişi.
Burada ŞUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından personel alem, alım talebi ile ilgili bir duyurumuz oldu. on adet elektrikçi alımına yönelik bir süreç başlattık. Burada artık e, kamuoyunun da yakından takip ettiği ve bildiği şekilde biliyorsunuz önce bu tip kalifiye personel alımında öncelikle mülakat yapılıp ondan sonra e, bu işi bir de kurayla sonuçlandırıyoruz. E, bu konuda eminim artık kamuoyunun vicdanı da kanaat getirmiştir. Hiçbir şekilde hiçbir kimseye ayrımcılık yapmadan herkes hakkına en güzel şekilde riayet etsin diye e, bütün o yapılan tezviratları falan hepsini bir tarafa bırakarak e, boş işlerle uğraşmaktan başka bir şey değil maalesef. Urfa'da böyle bir azınlık da olsa böyle bir güruh diyeceğim. Güruh var. Boş işlerle uğraşmayı kendine meslek edinmiş. İşi gücü olmadığı için tabii. İnsan işsiz güçsüz kalınca biliyorsunuz yani sizler de mutlaka yaşamışsınızdır. Kafasına elli türlü şey geliyor yani Allah muhafaza en kötü şey hayatta işsizlik. Ee, size belki çok e, mantıklı gelmeyebilir ama bu bir hakikattir. Ee, ben de e, yeni evlendiğim zaman bu işsizlik e, derdinden muzdarip olmuş biri olarak e, bizde çünkü şu var yani torpil bizim ailede zaten öyle bir kavram yoktu. Rahmetli babamın kesinlikle öyle bir hayat felsefesi vardı. Oğlum dedi benden hiçbir şey bekleme. Benim kim olduğum önemli değil, ne olduğum önemli değil. Kendi ayaklarının üzerinde dur. Allah'a çok şükür ki öyle demiş. Kendi ayaklarımızın üzerinde durduğumuz için bugün Allah'a çok şükür minnetsiz bir şekilde gidiyoruz. Yoksa hep birilerinin tasallutuyla, tavassutuyla bir yerlere gelmiş olsaydık biz bugün zaten e, belki de karakterimiz açısından da çok farklı bir noktada olabilirdik. Ama sindire sindire, aşağıdan gele gele, tırnaklarınızla kazıya kazıya gelmek kadar güzel bir şey yok. Yani emekçilik diyorsanız vallahi ben de emekçilik yaptım. İşçilik diyorsanız ben de işçilik yaptım. Yeri geldi kilolarca ağırlıkta taşıdım. Sabahlara kadar da bekledim. on dokuz saat mesai de yaptım. Özel sektörde bunlar. Öyle devlet mevlet değil yani. Ama sonra bir şekilde bir sınava girip çok şükür devlette de görev yapma şansımız oldu.
Ee, dediğim gibi bu işsiz güçsüz insanların tezviratlarını bir tarafa bırakıp biz burada bildiğimiz yoldan e, ayrılmadan devam edeceğiz. Bugün hepiniz burada da göreceksiniz. Ha, ne yapsanız da tabii hala bazıları ikna olmuyor. Yok kameraya göstermedi. Bugün kameraya da göstereceğiz. Merak etmeyin. Yani arkada ekran var. Koskoca ekran. Bütün çıkan isimler ekrana yansıyor. Adam diyor ki kameraya göstermedi ama diyor. <laughs> Yani bu kadar mantığın durduğu, e, zekanın artık I Q seviyesinin kaçta olduğunu artık Allah bilir. E, bir e, anlayışla da Allah'tan bunlar azınlık dediğim gibi ama sesleri biraz fazla çıkıyor. İnşallah onların sesleri de e, yavaş yavaş kesilecek. Bugün burada bir kere daha bunu ispat edeceğiz. E, şimdiden inşallah hayırlı olsun diyorum kazanacak arkadaşlara. Şimdi yüz kırk iki e, başvuru olmuş. Merkez, Akçakale, Bozova, Hilvan ve Viranşehir toplam. Mülakata yüz on beş kişi katılmış. Bunlardan yüz on beşin kırk dokuzu olumlu sonuçlanmış. Bütün merkez ve ilçeler dahil. Ee, Şimdi burada e, olumsuz sonuçlananlar içinde tabii mülakata katılmayanlar var. Teknik bilgi beceri yetersizliği olanlar var. Eksik evrağı olanlar var. Bunların elenme sebepleri de bu şekilde. Şimdi kırk dokuz kişi arasından bir kura çekeceğiz. on kişiye nasip olacak. Artık kısmet, takdiri ilahi, bunda kesinlikle bizim bir dahlimiz yok. Allah kime nasip etmişse o olacak. Hepinizin mutlaka ihtiyacı vardır. E, şüphesiz ama inşallah en çok ihtiyacı olana e, nasip olur. O da Allah'ın bileceği bir şey. Bizim burada yönlendirme yapmamız, tercih etmemiz veya tespit etmemiz mümkün değil. Müsaadenizle artık kura işlemlerine de başlayalım. Önce merkezden mi başlayacağız?
Önce ilçelerdir sonra Bozova ilçemize.
Önce ilçelerden mi? Kırdık. Ne de dostları hala hayatta, onları kırdık. Yani kendi dostlarımızı reddettik. Sırf bundan dolayı. Ama şimdi bakın bunu geçen elli bin kişi, elli bin kişi kuraya girdi. elli bin kişi arkadaşlar oturup tek tek yazdı elleriyle. Yani bu eziyete zahmete ne gerek var? iki yüz kişi park bahçeleri alacağız. Vallahi iki yüz değil, ben bugün bir günde iki bin kişi yazarım yani. Yani almak istesem şu anda hiç kimsenin Urfa'nın ruhu duymaz. iki bin tane yakınımı, tanıdığımı, adamımı, şuyu buyu koyarım. Hiç kimsenin ruhu bile duymaz. Ama biz iki yüz kişi için elli bin kişinin ismini tek tek oturdu arkadaşlar yazdı. Oraya geldi, kura çekti, adam hala diyor kameraya göstermedi ama diyor. Yani bu kadar mantıksız, bu kadar artık akıl, zeka seviyesinin en düşük yerde olduğu bir noktada biz bu işlemleri yapıyoruz inşallah. Ama kamuoyunun genel kanaati oluştu Allah'ın izniyle. İnşallah bu adalet konusunda biz şaşmadan devam edeceğiz.
Şimdi Bozova mı? Kaç kişi?
Bu, bu on bir başvuru oldu başkanım. on biri mülakata katıldı. Olumlu sonuçlananlar sekiz, olumsuz sonuçlanan üç. Üçünün de teknik bilgi yetersizliğinden dolayı
Yani burada üç, altı, sekiz.
sekiz kişi var, iki kişiyi seçeceğiz.
sekizde iki.
iki asil, iki yedek.
Var mı şimdi Bozova'dan katılan burada? E gelin kendiniz çekin o zaman. iki kişi, iki asil, iki yedek. Bozova'daki arkadaşlar gelip kendileri çeksinler.
Dört kişi, dört kişi gelsin Bozova'da.
dört kişi rica ederim. Eğer Bozova'dan geliyorsanız kendiniz çekin. Belki kendinizi bile çekebilirsiniz yani kısmet.
Salih Akagündüz.
Var mı burada?
Evet.
Salih burada mı?
Burada.
Sağ.
Tamam. Salih hayırlı olsun inşallah. Bu birinci asil.
Oraya yaz. Bunu karıştırıyorsun. Salih Akagündüz.
Akayın. Şimdi ikinci sıra numarası.
Sıra numarası. Yedi.
yedi, evet. Kameraya da göster Furkan Bey. Tamam, kamera da görsün.
Yasin Çerçi.
Yasin Çerçi burada mı? Kim? Sen misin? Hadi hayırlı olsun inşallah, sen de ikinci asil.
Sekiz numara.
sekiz numara Yasin Çerçi ikinci asil.
Emre Sancaktar.
Emre, evet bak sen <laughs> gelmedin, kısmet yani burada.
İki numara. Emre Sancaktar.
Evet Emre hayırlı olsun inşallah, sağ olasın. Tamam. Kazanan arkadaşım Silvan'dan.
Yedek.
Gel sen yedek
Bir de
Gel Emre
istiyorsan.
yedeği sen de gel, yedeği çek var, evet.
sen yedek. Şimdi yedek alırsan gerisi başlayacağız yani.
İdris Çevik, ben de onu çekmişim.
Sen de onu çek. <laughs> Tamam inşallah. Bu işler böyle, evet.
Dört numara.
Ee,
Bir tane de ekstra çek.
bir tane de ekstra çekebiliriz yani orada. Başka gelen arkadaşlar varmış Hilvan'dan.
Abdurrahman Aydın.
Burada mı Abdurrahman Bey? Tamam, Abdurrahman Bey de buradaymış. Artık kısmet. Tamam, Hilvan'ı da bitirdik şimdi. Onları. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de biz çekelim.
Mehmet Elitaş mı? Tamam bak seni çektim. <laughs> O biliyor işi.
Biliyor. Bir numara.
<laughs> Dur ama öbürünü de gösterelim şimdi dur. Bir kıyak olmadı ya. Şimdi buna bile <laughs> bir şey çıkarmasınlar ya.
Samimiyete bir şey olduğum için.
Kim bu? Yılmaz Şahin. Yok, Yılmaz Bey yok değil mi burada? Burada tamam. Öbürü de Yılmaz Şahin yedek.
İki numaradan.
Hadi hayırlı olsun inşallah.
Asil bir numara, yedek
Sağ ol Allah razı olsun.
Mustafa Hacı.
Var mı burada? Heh, Mustafa Bey hayırlı olsun inşallah. Sağ ol.
yirmi iki numara Mustafa Hacı.
İlk şey. Bu da son yedek artık. Mehmet Gürsel. Tamam. Evet, böylece kura çekim işleminin sonuna geldik.
on dokuz numara.
Allah hayırlı etsin inşallah. Başlayan arkadaşlara, başlayamayanlara da Allah inşallah hayırlı kısmetler, rızıklar nasip eylesin.